Evet, şimdi uçak yapacaksınız, hadi bakalım başlayın.
En iyi uçağı ben yapacağım. Ay ben yapacağım, göreceksin. Oo, yumurtayı bak kafana patlatırım he. Hadi bakalım arkadaşlar yapmaya başlayalım abi. Kısıtlı bir süremiz var.
Evet, 2 dakikanız var bakalım. En iyi uçağı yapan kazanır.
En iyi uçağı yapan kazanır mı? En iyi uçağı ben yapacağım. Çok konuşan çok kötü yapar. O nasıl bir söz öyle? Çok konuşan niye çok kötü yapsın? Çok konuşuyorsan çok kötü olur. Aynen aynen Tarık, göreceğiz birader, göreceğiz abi. Hemen şu uçağımızı yapalım arkadaşlar. Çok kısıtlı bir süremiz var abi. Çok kısıtlı bir süremiz var. Sunucu Bey niye bu kadar kısıtlı süremiz var?
Çünkü o yarışma böyle kardeşim.
Ay, doğru söylüyorsunuz evet. Siz de yani haklısınız. Yarışma gereği. Yarışma öyle oluyormuş. Olamaz arkadaşlar. Bir an önce tamamlamalıyım. Evet arkadaşlar uçağımız efsane oluyor. Ama Ferit'i trollemem lazım. Hemen şöyle TRT koyduk arkadaşlar. Şimdi bu TRT'yi yakacağım ve o trolleyeceğim. Evet arkadaşlar uçağımız efsane oluyor canım ailem. Şimdi arka kanatlarını da yapacağım. En iyi uçak bende olacak abi. En iyi uçak bende. Bu TRT de öyle arkadaşlar. Aa, olamaz. Aa, Tarık ne yapıyorsun? Oğlum. Ben bir şey yapmadım. Ya bir sus Tarık ya. Bak bak sunucu bey ne yaptı?
Ha, ben görmedim.
Ha, görmedin he. Oğlum var ya Tarık sen bittin birader. Sen bittin oğlum. Sen bittin. Ne bitmesi, bir şey yapmadım ki bittim. Aynen kanka bir şey yapmadın. Of arkadaşlar yaptığı şeyi görüyor musunuz ya? Yaptığı şeyi gördünüz mü az önce ya? Nerede koydu beni patlattı oğlum, bunun bedelini ödeyeceksin. Bunun bedelini çok ağır bir şekilde ödeyeceksin Tarık, sen bittin birader. Neyse arkadaşlar uçağımız bu arada efsane oluyor. Şuna bakın ya, mükemmel bir zengin uçağı yaptım abi. Şöyle camları da yapalım. Camları da olsun uçağımızın, tamam efsane. Şöyle arkadaşlar camları da koyduk mu? Camsız uçak mı olur abi? Camsız ve kapısız uçak mı olur? Kapısı da olsun mu uçağın bir tane?
Evet, süre doldu, süre doldu.
Abi ne ara süre doldu? Ne ara 2 dakika doldu?
Doldu işte.
Şu uçağa bak Tarık, senin uçağına bak, bir de benimkine bak. Benimki uçağa benziyor, seninki kuşa benzemiş. Senin uçağın daha kötü, al yumurta. Yumurta fırlatma uçağımı, benim uçağım seninkinden daha iyi.
Buna ben karar vereceğim. En iyi uçağı yapan Ferited.
Nasıl olabilir?
Ferited bir tane altın bloğu kazandı. Hadi bakalım bir sonraki temaya geçelim.
Ağlama Tarık ağlama, al bakalım şu kar toplarını. Ağlama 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 ağlama.
Evet, sıradaki temanız Anıtkabir. Anıtkabir yapacaksınız. Kısa bir süreniz var.
Ben bu adama yumurta fırlatacağım. Al bakalım yumurta, al bakalım yüzüne yumurta atacağım.
Ne yaptığını zannediyorsun? Bak seni diskalifiye ederim.
Pardon abi kusura bakma. Tarık öyle sunucuya artistlik yaparsan sunucu seni bir diskalifiye eder, görürsün. Hadi bakalım abi Anıtkabir yapmaya başlayalım arkadaşlar. Sunucu bey çok kısa süre mi değil mi ya? Çok kısa süre bence.
Hayır, kısa bir süre değil. Hadi hızlıca yap.
Tamam abi hemen Anıtkabir yapacağız arkadaşlar. Anıtkabirimizi yapmaya başlayalım hadi bakalım. Şöyle Anıtkabir'imizin arkadaşlar sütunları olacak. Sütunları var biliyorsunuz ki arkadaşlar Anıtkabir'in. Hemen arkadaşlar sütunlarını yapalım. Tarık senin nasıl gidiyor kanka? Benim Anıtkabir'im daha iyi olacak. Gözüm bakalım. Bak beni sakın trolleme. Bak beni sakın sakın trolleme. Seni çok fena yaparım Tarık, haberin olsun. Bak sakın trolleme bir daha beni. Of arkadaşlar ben Yapamayacağım gibi. O yüzden birisinden yardım alacağım. Abbas hoş geldin kanka, sessiz ol tamam mı?
He tamam kanka, sessizim. Ne istiyorsun, ne yapmamı istiyorsun?
Anıtkabir yapmanı istiyorum. Ferited'i geçmeliyiz.
Sen merak etme oğlum, benim adım Abbas, bağlasan durmaz. En iyi Anıtkabir'i biz yapacağız ve biz kazanacağız. Bundan emin olabilirsin.
Yaşa be Abbas, çok teşekkür ederim.
Bak şimdi sana krallar gibi bir Anıtkabir yapacağım. Göreceksin oğlum.
Evet abi, Anıtkabir'imiz efsane oldu. Daha da bir şey aklıma gelmedi. Normalde merdivenli olması lazım ama merdiven yapamadım arkadaşlar. Belki önüne bir bahçe yapabilirim. Şöyle ufak bir bahçe. Şöyle önüne ufak bir bahçe yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Oğlum var ya, efsane oldu gerçekten, süper oldu oğlum. Yani Minecraft'ta Anıtkabir'i yapabilseydiniz anca bu kadar yapabilirsiniz. Tarık sen var ya hiçbir şey yapamazsın oğlum. Bu bayağı zormuş. Görürsün sen şimdi. Göreceğiz bakalım. Oo, sağ ol Abbas, teşekkür ederim.
Önemli değil ya. Benim adım Abbas, bağlasan durmaz. Neyse ben gidiyorum, bak senin gibi güldüm. Hadi bay bay.
Teşekkür ederim. Oh, arkadaşlar efsane oldu.
Evet, süre doldu, süre doldu. Bu tavuklarıyla böyle.
Evet süre doldu. Abi Tarık var ya kesin yapmıştır. Aşırı merak ediyorum arkadaşlar. Var ya benimkinden daha kötüdür abi. Benimki efsane. Oğlum bu ne? Aha, ne oldu ne oldu? Benimki daha iyi. Oğlum nasıl böyle yaptın? Oğlum süper olmuş. Arkadaşlar şu an kabine bakın. Abi Tarık daha iyi yapmış. Ya beni küçümsemeyeceksin oğlum. Tarık sen hile mi yaptın? Bak bu kesin var ya, bunu internetten yapıştırdın sen. Yok öyle bir şey.
Açık ara farkla kazanan Tarık.
Olamaz arkadaşlar. Eşitlendik bak, eşitlendik. Bir sonrakini ben kazanacağım.
Evet, sıradaki challenge araba. Hadi bakalım, araba yapacaksınız.
Araba yapacağız. En iyi ben yapacağım. Al bakalım şu yumurtaları kafana.
Bak Tarık, atacağım seni. He.
<laughs> Tarık sunucuya bulaşıyor arkadaşlar. Tarık sunucuya bulaşma, git bana da bakma. Git uzaklaş şurada, yapmaya başlayacağım ben. Tamam kanka. Bu Tarık gerçekten fazla olmaya başladı arkadaşlar. Ben şimdi var ya Tarık'ı öyle bir trolleyeceğim ki. Tarık'ı öyle bir troll yapacağım ki gününü görecek abi, gününü görecek ya. Bu kadar da fazla Tarık. Ben sana göstereceğim oğlum şimdi. Şöyle arkadaşlar arabanın gövdesini de yapalım abi. Tekerlerini yaptım. Arabanın gövdesini de yapıyoruz canım alem. Efsane olacak arkadaşlar. Tamamdır abi. Şöyle önünde yapalım arabanın. Mükemmel oluyor abi. Arabamız var ya süper olacak. Evet arkadaşlar bakın mükemmel oluyor. Süper oluyor abi. Şimdi arkadaşlar buraya böyle mükemmel bir araba yapacağım. Benim arabam Ferit'inkinden daha iyi olacak. Ben bu arada arkadaşlar üstü açık bir araba yapacağım canım ailem. Benim arabam üstü açık olacak arkadaşlar. Böyle üstü açık güzel olacak ve süper olacak. Şöyle arabamızın ön farlarını da Yapalım canım ailem. Hemen arkadaşlar yapalım. Tamam, süper oldu. Arabanın arka stoplarını da yapacağız arkadaşlar. Arka stoplarını da yapalım şöyle. Tamam tamam. Of süper oldu oğlum ya. Tam üstü açık araba oldu. Tamamdır arkadaşlar, benim arabam bitti. Arabam mükemmel oldu. Şimdi Ferit'i trolleyeceğim. Hemen şöyle görünmez olalım. Ana bakın Ferited ne yapmış arkadaşlar. Ne güzel bir araba yapmış. Şimdi bu arabayı arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağım ben. Şöyle arabamızı aynada ekleyelim arkadaşlar. Tamamdır, kapı kollarını da ekledik. Şimdi özel komutla arabasını arkadaşlar kakaya çevireceğim. Hı? Arabama ne oldu? Olamaz. Ana arkadaşlar arabanın rengi değişti. Ne oluyor oğlum? Dur dur, daha bitmedi. Şimdi arabanı yakacağım. Hemen arkadaşlar yakalım şöyle. Arabasını yünden yapmış zaten keriz. Arabası yanacak şimdi. Oho! Of arkadaşlar ya. Arabamın rengi çok kötü oldu. Onun bu ne kaka rengi oldu. Aa, arabam yanıyor. <laughs> Böyle söndürürsün işte oğlum. Olamaz. Abi nasıl oluyor bu?
Ya, bitti tamam, bitti arkadaşlar.
Abi ne bitmesi, dur abi ne bitmesi.
Ben bitti diyorsam bitti.
Tarık bu nasıl bir araba oğlum böyle? Ya benim arabam da güzeldi de bir anda bir anda rengi değişti. Sen mi yaptın yoksa bunları? Yok oğlum, ben kendi arabamla uğraştım. Yan arabanla uğraştı demek ki. Of arkadaşlar of ya. Arabam tam kusursuz olmadı ya ama yani yaptım elimden geldiği kadar en iyisini yaptım işte.
Evet, kazanan Ferited. Bence Ferited kazandı.
Aha, sağ olun Sunucu Bey, çok teşekkür ederim. Bak Tarık senden öndeyim oğlum. Oğlum bakalım ben burayı yakarım böyle.
Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
Oğlum ne yapıyorsun? Sunucu yanacak. Aha, Sunucu Bey, Sunucu Bey olamaz, yanıyor.
Aa!
Tarık kesin diskalifiye oldun kanka. Kesin diskalifiye oldun. Yani Sunucu Bey seni var ya şimdi var ya oyundan atacak kardeşim. Allah Allah, ben bir şey yapmadım ya. Kendi kendine oldu.
Çabuk benden özür dile, çabuk.
Sunucu Bey bu gülleri size veriyorum. Sizden özür dilerim. Evet Sunucu Bey sizden özür diliyor. Bu gülleri size veriyormuş.
Ha, güzel. Hadi geçin yerlerinize, bir sonraki temayı belirliyorum.
Tamamdır Sunucu Bey, geçtik.
3 tane altın bloğu olan kazanır. Bir sonraki temanız pasta.
Pasta mı yapacağız? Hemen arkadaşlar şöyle pasta yazalım, tamamdır abi. Bakın arkadaşlar buna bakıp bakıp yapacağım oğlum. Geçeceğim seni Tarık. Ben de aynısını yapacağım. Evet ben de pasta koydum abi. Şimdi ben de aynısını yapmaya başlıyorum. Tarık'ın bilmediği bir şey var arkadaşlar. Yorumlarda sakın yazmayın bu arada bunu. Ben abi bu özel komut sayesinde bakın arkadaşlar direkt pastayı getirdim ve benim yapım bitti. Sakın yorumlarda yazmayın. Benim pastam seninkinden daha iyi olacak. Aynen göreceğiz bakalım Tarık. Ben bitirdim bile oğlum. Şimdi arkadaşlar Tarık'ı trolleme vakti. Şöyle arkadaşlar küçüldüm. Bakın abi küçülme moduyla. Böyle küçüldüm arkadaşlar. Oğlum boya küçük oldum. Ve şimdi Tarık pastasını trolleyeceğim. Ama bak yapıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Şu an o kadar küçüğüm ki canım ailem. Tarık beni göremez abi. Görmesinin imkanı bile yok. Bak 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 nasıl yapıyor. Oo, çok lezzetli. Yesim geldi valla. Tarık ne yapmıştı arkadaşlar hatırlıyorsunuz ki benim arabamı yaktı. Bence o yaktı benim arabamı arkadaşlar. Bence de o benim arabamı kakaya o çevirdi. O yüzden ben de aynı trollünü yapacağım. Şöyle yakalım abi. Kaç abi kaç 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 kaç. Aa, pastam yanıyor olamaz. Pastam mı yanıyor Tarık? Allah Allah. Yani doğum günü mü bugün kardeşim? Niye pastan yanıyor?
Hayır öyle bir yanma değil bu. Allah Allah, nasıl öyle bir yanma değil ya? Allah ne oluyor kardeşim? <laughs> Bakın arkadaşlar, Tarık pastası yerle bir oldu abi. Ne oldu ya? Beni trollersen böyle olur işte Tarık. Beni trollersen böyle olur kardeşim. Oh benim pastam hazır arkadaşlar. Bakın mis gibi oldu bizim pastamız. Tarık da yangını söndürmekle uğraşsın. <laughs> Aslında böyle fena durmadı arkadaşlar. Sanki yenmiş gibi durdu. Oh, oh, oh. Evet arkadaşlar, şimdi tavuk oldum. Tarık'ın arkadaşlar pastasını full yumurta yapacağım. Gıdak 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 gıdak. Aa, o nasıl bir tavuk öyle? Tavuk ne yapıyorsun? Git pastamdan. Gıdak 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 gıdak. Bık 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 gıdak. Bık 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 gıdak. Bık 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 gıdak. Gıdak yakalayamazsın beni. Aa, ne yapıyorsun? Hadi arkadaşlar bakın Tarık'ın full arkadaşlar pastasını yumurta yaptım. Yumurta yaptım. Gıdak bıdak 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 bıdak. Ya buraya yakacağım seni. Aa, olamaz. Kaç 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 kaç. Olamaz arkadaşlar. Ucuz yırttım yemin ediyorum arkadaşlar. Pişmiş tavuğa dönecektim.
Evet, yapı kapışması sona erdi.
Evet Tarık, yapı kapışması sona erdi kardeşim. <laughs> Bu ne oğlum, bu nasıl bir pasta? Kanka çikolata akıyor içinden işte. Ha, çikolata akıyor. Mantıklı, evet, birazcık mantıklı olmuş Tarık. Bu ne oğlum, bu şey meşaller ne böyle? Seninki çok düz olmuş. Ya yo, benimki daha iyi olmuş bence. Benimki daha iyi arkadaşlar.
En iyi ve en gerçekçi pasta Ferit'e ait. Ferited kazanıyor.
Evet, 3 tane altın bloğu olan kazanıyormuş arkadaşlar. Şöyle alalım altın bloklarımızı, ben gidiyorum, görüşürüz. Nereye gidiyorsun? Hadi ben gidiyorum kanka. Aha, altın bloklar benim. Ne yapıyorsun oğlum? Olamaz arkadaşlar, TNT'ni patlatacak. Ne yapıyorsun? Ben de böyle patlatırım seni. Lan bastım, patlatma. Oğlum arkadaşlar valla patlattı ya. Tarık ne kadar iğrenç bir insansın ya. Her neyse abi, bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Sağ sola giden ne var? Tıkla tıkla tıkla. Sağ sola giden çıkan videoya lütfen tıklayın unutmayın arkadaşlar. Lütfen tıklayın. Tarık o silah sakın bana dişleme. Sağ sola giden video var. Onları lütfen tıklayın abi. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Bugün Tarık'la beraber abi temalı yapı kapışması yaptık. Sizleri çok ama çok seviyorum. Sağ sola giden video var. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.